Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bugün videoya geç kalacağız. Şaka maka arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, yeni aldığım kitapları sizlere tanıtacağım. Yani e, göstereceğim. Ben bu kitapları tabii daha önceden aldım. Bunları böyle dizdim. Bunları hatta bazıları yamulmuş, yamuk duruyorlar. Şöyle almış olduğum ilk kitaptan başlayalım. Yıkılıyorlar. Bazılarını B K M'den aldım. Bazılarını da e, anam yıkılmayın. Bazılarını da marketlerden, e, zincir marketlerden aldım. İlk kitabımız Adora Yağmur'un yazmış olduğu Zirve Ötesi serisinin ikinci kitabı olan Ateşten Tezahürat. Maalesef yazar e, Adora Yağmur, yani şu şahıs, şöyle göstereyim. En sevdiğim yazar. Etiketlerimde zaten. Ee, şu anki yaşanan olaylardan dolayı kitap çıkarmak istemiyorum. Ee, evet, şöyle ilk kitabımız Ateşten Tezahürat. Şimdi bunu hemen yerine koyalım. Zincir marketlerden aldığım kitaplarla mı devam etsem? Yoksa direkt B K M'den olanlarla mı devam etsem? Bilemedim. Yıkıldılar. Bilemedim ama aldığım kitapları şöyle sıradan göstereyim size. O yüzden şimdiki, şimdiki kitabımız bir zincir marketten. Hmm, ismini vermek istemiyorum. Şöyle bir kitap. Dünyaya Yön Veren Kadınlar Zaferin Öyküsü. Derya Erdoğmuş'un kitabı. Şöyle ee, bir kitap. Dört kitaplık ya da beş kitaplık, evet. Dört kitaplık bir seri. Bu yanlış görmüyorsam ikinci kitabı. Ama bunu e, birinci kitabını okumanız gerekmiyor galiba sanırsam. İkinci kitabını okumak için. Hmm. Ay. Kamerayı yıktım. <laughs> Neyse, bu benim zaten hep yaptığım şey. Şaşırmadınız. Şöyle. Evet. Kum ve Köpük. Halil Cibran'ın yazmış olduğu Kum ve Köpük. Bu bir zincir marketten aldığım kitap. Arkada da. Ay.
George Orwell'ın yazmış olduğu Hayvan Çiftliği. Modern Klasikler dizisi yüz altmış dört numara ve dokuzuncu baskı Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkmış. İçerisinden ayrı çıkıyor. Bu B K M'den aldım. Söyledim mi bilmiyorum. Olsun. Yine de belirtmek istedim. Bu arada e, Ateşten Tezahürat'ın bir dergi, ay şey, posteri çıkıyor ama çok büyük. Burada görebilir misiniz? Pek emin değilim. Fakat ben size şimdi bunu şöyle gösteririm. Şöyle şu şekilde gayet güzel bir poster. Arkadaşlar başka videoyu durdurmuşum. Her neyse, şimdi ilk olarak şunu şuraya bırakalım. Şimdi aldığım diğer kitaplardan devam edelim. Hmm, Sadako'yu yeni aldım. Şu üstteki gereksiz şeyleri şöyle bir kenara alayım. Sürekli sarsıyor çünkü. Evet. Sadako. Şöyle sonsuz yayın evreninden çıkan bir kitap. Yazarı yok çünkü bu yanlış hatırlamıyorsam Sadako'nun e, günlüğünden uyarlanmıştı. Arkadaşları öldüğünde çıkarmışlardı. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Hachiko. Bir sadakat, sadakat hikayesi efsanesi. Ee, arkadaşlar bunu da bir zincir marketten almıştım ama bunun da yazarı yok. Bu da büyük ihtimalle Sadako'nun gibi bir şey olması gerekiyor ya da direkt anlatılmış bir hikaye. Bilmiyorum tam olarak kimin yazdığını diyorum ve şunu şöyle azıcık kaydıralım ve şunu şöyle azıcık doğru çekmek istiyorum. Evet, şöyle görüyorsunuz beni. Şimdi arkadaşlar şurayı şöyle komple, hatta bakın direkt şurayı şuradan şöyle daha yeni aldım burayı komple. on beş yaşında bir kaptan Jules Verne'nin e, bir kısaltılmış metni. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkan bir kitap. Ayracı var mı diye bir bakayım. Ayracı yok zaten, ben bunlara bakmıştım. Fakat sizin de görmeniz amacıyla bir açayım dedim. Buraya tekrardan düzenlemem gerekiyor ya. Kitaplığından aldım kitapları burada böyle gözün, gözüksün diye buraya koydum. Çünkü kitaplığından da çekim yapamam.
Şöyle yatıralım. Yine e, Jules Verne'nin yazmış olduğu bir kitap. Arkadaşlar bu arada gram dikkat etmedim. Bakın şimdi şurası şöyle de göstereyim. Jules Verne'nin yazmış olduğu beş kitap var. Sadece Yeşil Işın'ı Alice Harikalar Diyarı'ndan sonra atmışım. Çünkü kalınlıkları göre dizmiştim. Her neyse seksen günde Dünya Turu kısaltılmış metin. Jules Verne'nin e, yazmış olduğu bir e, kitap. Uyarlayan Yonca Dalar, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından. Heh, bakalım ayrıcı var mı? Evet, ayrıcı. Şu şekilde bir ayrıcı var. Ayraçlar genellikle zaten klasiklerin aynı oluyor. Ay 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 ay. Balonda beş hafta. Jules Verne'nin uyarlayan Yonca Aşçı Dalar, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından kısaltılmış bir metin. Şimdi ee, şöyle alayım şunu. Ve şöyle araya soktum. İki yıl okul tatili. Jules Verne'nin yine yine uyarlayan Yonca Aşçı Dalar. Kısaltılmış metin Türkiye İş Bankası yayınlarından çıkmış. Bir ayrıcı yok. Evet arkadaşlar, benim çok almak istediğim bir kitap var burada, evet. Jules Verne'nin yazmış olduğu Çıkılıyorlar ya. Arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. <laughs> Ne yaptım ben az önce? Her neyse. Karpatlar Şatosu adlı bir kitabı. Ben kitabı macera tarzı bir kitap olduğu için çok istemiştim. Tabii ki de yine e, <clears throat> Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından. Şöyle araya sıkıştıralım. Şunu düzgün durun. Çocuklarım. Arkadaşlar yanlışlıkla size düşürebilirim. Her neyse tamam, şimdi şöyle çekelim azıcık şunu. Şu ayımızı da buraya koyalım. Okay. Şimdi hangisine kaldık? Alice Harikalar Diyarında. Kısaltılmış metin Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından yine e, Lewis Carroll'un yazdığı bir kitap. İş Çocuk Klasikleri uyarlayan Elif Dinçer. Hmm, neredeydi bu? Ha. Jules Verne'ler yan yana dursun. O yüzden şunu şöyle koyacağım. Yeşil Işın'ı da göstereyim. Jules Verne'nin yazmış olduğu Yeşil Işın uyarlayan Meryem Mine Çilingiroğlu. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkmış bu da.
Küçük Kadınlar arkadaşlar. Ayrıcı yok. Lois May Alcott. Yanlış e, yanlış söylüyorsam kusura bakmayın. Çünkü İngilizce aksanım ya da herhangi bir dilde başka bir aksanım iyi değil. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları, uyarlayan, ay pardon, Sevgi Atlıhan. Bunları da alalım. Şimdi bir diğer kitabımıza geçelim. Kamerayı döndürüp döndürüp duruyorum ya. Hı. Şöyle Herman Melville'in yazmış olduğu ve uyarlayanının Bülent O nokta ne olduğunu bilmiyorum. Doğan soyadı. Kişinin uyarlamış olduğu Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkmış olan Moby Dick. Moby Dick işte öyle bir şey. Ee, Deniz Kızı bir kitap. Kısaltılmış metin. Evet arkadaşlar, şöyle işte bildiğimiz normal bir kitap. Fakat tek bir farkı var. O da ne? Ay unuttum. <laughs> Neyse. Bak, bir filmin maceraları kısaltılmış metin. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları. Uyarlayan Bülent O. Doğan. Yine aynı kişi uyarlamış. Şöyle bir kitap ayrıcımız var. Mark Twain'in yazmış olduğu kitap. Ay ay ay, yapma yapma yapma. Yapamazsın bunu bana, evet. Peter Pan arkadaşlar. Peter Pan kısaltılmış metin. James e, Madrid Ber, Barry e, öyle bir şey. Elif Dinçer uyarlamış. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkmış yine. Şöyle bunu ayrıca ayrıcın olmaması çok tuhaf değil mi arkadaşlar? Çok tuhaf. Kusura bakmayın. Çok dengesizim ya. Üf. Ben de boyumu hiç sevmiyorum. Hı. Peter Pan. Ay bunları da aldım. Hı. Robinson Crusoe'da göstermedim yani. Şimdi sadece kitapları göstereceğim artık. Evet. Şimdi şu kitabımız. Daniel e, Defoe'nun yazmış olduğu ve uyarlayan kişinin Bülent O. Doğan, niye kim olduğu belli olmayan Robinson Crusoe kısaltılmış metin Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları. Şimdi hemen bakıyorum ve içinde herhangi bir ayracımız yok arkadaşlar. Bir diğer kitabımız ise Frances Hodgson e, Barnett'ın yazmış olduğu Gizli Bahçe. Şimdi şöyle aç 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 gir gir gir. Hadi girersin içeri be kızım, hadi ya hadi. Hı. Bir diğer kitabımız Charles Dickens'ın yazmış olduğu e, adını unuttum. Bakayım, Oliver Twist.
Bu arada bunda da bir uyum var yine, böyle Charlie Charlie aynı olmuş. Obey. Şimdi şöyle tuhaf bir yılbaşı öyküsü yine aynı yazara ait. Ve Mark Twain'ın yazmış olduğu Çalınan Taç. Evet arkadaşlar, şöyle altta da bir ayracı çıktı şöyle. Bakın şu an diğer yerlerinde kitapları tutuyor. Şöyle al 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 al. Şöyle. Şöyle. Bu en sondaydı. Evet, şimdi şöyle abo. Bir diğer aldığım kitap ne bakayım. Şimdi hı. Bilgi Atölyesi serisi. Ay yıkıldı kitap var. Şöyle. Başarı ve başarısızlık. Düş, dostluk ve düşmanlık. Çalışkanlık ve tembellik. Bilmek ve bilmemek, iyi ve kötü. Bu zincir marketten aldım. Abo. Yapmayın bunu bana. Hı. Bakayım şimdi. Ay. Şöyle e, gelişim seti aldım arkadaşlar. Ne işime yarayacak bilmiyorum. Ama arkaları böyle renkli ya. Bunu video çekeceğimiz için güzel durur diye planladığım için buraya aldım bu kitapları. Ah, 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 ah. Biz ne alaka? Evet, şu an birkaç kitap kaldı. Hatta son iki tane. Sonuncusu kitap bile sayılmaz zaten. Tam bir şey oldu neyse. Zeka oyunu olan bir içerisindeki zaten zeka oyunu olan bir kitap aldım. Ve bir de Martı. Anton Çehov'un Anton Çehov'un yazmış olduğu kitap Yedi Eren'den çıkmış. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Eğer ki kitap alışverişlerimin, kitap alışverişi videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ve desteklerinizi lütfen belirtin. Ee, evet size şimdi şu şekilde şurayı göstereyim. Size yavaştan şöyle duvarımda olan buzdan kıvılcım ee, posterimi de göstermek istiyorum. Şöyle. Şöyle e, size en sevdiğim kitapları göstereyim. Bu seri en sevdiğim seri. Bu kitap hoşuma gitmemişti ama bu iki kitap çok güzeldi. Bunları okumadım henüz. Bunu okudum, bu çok güzel. Bu da çok güzeldi. Sadako da mükemmel. Hiç daha okumadım çünkü çok duygusal. Şimdi şöyle çevirelim. Hangilerini okudum bunlardan? Bakayım bakayım bakayım.
Şöyle ilerle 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 ilerle. Moby Dick okudum. Peter Pan okudum. Gizli Bahçe okudum. Tuhaf Bir Yılbaşı Öyküsü ve Oliver Twist okudum arkadaşlar. Ee, Başarı Bilgi Atölyesi'ni okudum. Bu kadar yani. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere veda edelim. Görüşmek üzere.